Çin rejim hükümeti uzun yıllardır Doğu Türkistanları sözde yoksulluktan kurtarma bahanesiyle farklı bölgelere ve Çin vilayetlerine zorunlu çalıştırmak üzere sürgüne gönderiyor. Çin'in Xinhua Haber Ajansı'na göre Çin Başbakan Yardımcısı dört yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında Doğu Türkistan'daki birçok il ve şehri ziyaret ederek sözde yoksulluktan kurtarma politikasını genişletme ve hızlandırma talimatı verdiği bildirildi. Japonya ve Çin Savunma Bakanları üç yılın ardından ilk kez Singapur'da düzenlenen Uluslararası Forum marjında yüz yüze görüştü. Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'nce on on iki Haziran'da Singapur'da Shangri-La Diyaloğu Forumu'nun on dokuzuncusu düzenlendi. Zirve marjında buluşan Japonya Savunma Bakanı ile Çin Savunma Bakanı ikili ve bölgesel gelişmeleri ele aldı. Yaklaşık bir saat süren görüşme sonrası basın mensuplarına konuşan Japonya Savunma Bakanı, Çin'e Doğu Çin Denizi ve Güney Çin Denizi'nde itidali koruma çağrısı yaptığını söyledi. Çin Savunma Bakanı A B D'nin Asya Pasifik bölgesinde Çin'i çevrelemek üzere çatışma ve cepheleşme yaratmayı amaçladığını, bunun için çok taraflılık görüntüsü altında küçük özel bir grup oluşturmaya çalıştığını bildirdi. A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin dün yaptığı konuşmada Çin'in Tayvan Boğazı'ndaki barış ve istikrara yönelik tehditlerinin arttığına dikkat çekmişti. Finlandiya Cumhurbaşkanı ile bir araya gelen NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği için Türkiye tarafından dile getirilen endişelerin meşru olduğunu söyledi. A B D Başkanı Biden'ın Ukrayna liderine Rusya'nın Ukrayna'ya saldıracağı konusunda uyarısını duymak istemediği sözlerine Zelenski'nin sözcüsünden yanıt geldi. Zelenski'nin sözcüsü, Zelenski'ye yönelik duymak istemediği ifadesi açıklığa kavuşturulmalı dedi. Zelenski'nin saldırı beklentisiyle önleyici yaptırım talep ettiğini vurgulayan sözcü, burada aslında ortaklarımızın bizi duymak istemediğini söyleyebiliriz yorumunda bulundu. Çin'in finans merkezi Şangay'da hafta sonu kitlesel kovid on dokuz testi için milyonlarca kişi eve kapatıldı. Yaklaşık yirmi beş milyonluk kentin on altı ilçesinin on dördünde test yüzünden vatandaşların hafta sonu dışarı çıkmasına kademeli olarak izin verilecek. Kentte iki ay süren kısıtlamalar bir Haziran'da kaldırılmıştı.